Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Valorant iki nokta sıfır bir yamasıyla gelen güncellemelere bakacağız ve güncellemelere baktıktan sonra Split'te Jett ile oynadığım oynanış videosuna geçeceğiz arkadaşlar. İsterseniz şimdi biraz inceleyelim. Şöyle geldiğimizde zaten burada kısaca bahsediyor. Jett karakterinin smoke'unun süresi azaltıldı ve Split haritasında şöyle bazı değişiklikler oldu arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı gösterirsem. Old eskisi, e, New de yenisi arkadaşlar. Şu şekilde bazı değişiklikler oldu. Hızlı hızlı göstereyim sizlere. Yani bu değişiklikler T tarafının rahatlıkla girmesini sağlayacak değişiklikler. T tarafının daha kolay e, girebilmesi için yapılmış değişiklikler gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü Split'te T tarafı e, rahatça giremiyordu. E, bundan dolayı sanırsam bu değişiklikleri yaptılar. Cidden güzel değişiklikler oldu. Bazı spotlarda angle'lar falan değişti. E, bakış açıları değişti. Bazı tutabileceğimiz yerler değişti. Sanırım bunu video içerisinde göstermedim. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Buraya fazla uğramamış olabilirim video içerisinde. Ve şöyle son bir güncellememiz var. Bu güncellemeler sanırsam bu alttakiler bizi e, ilgilendirmiyor. İsterseniz Valorant iki sıfır bir güncellemesi yazarak e, bakabilirsiniz. Şimdi e, Jett oynadığım videoya geçelim.
Görüş kısıtlanıyor. Acıdı mı?
Bir kişi daha var sol tarafta. Korktum ama.
Geldi Reis.
Eğlence bitti.
Jett göster bana heal.
Kanka bir can, bir can.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Pardon.
Belanı. Çık YouTube'a.
Kanka ben buraya alışamam. İlk defa oynuyorum. Dur gezeyim ben de.
Ben de.
Gez gez bir geziye çıkalım hadi.
Ama Kanka
Oy ananı avradını, çok güzel lan bura.
Kanka alışkanlık olmuş. Ha, peeklediğin bazı yerler kaldırılmış. Ölme ihtimali yüksek.
Yeni Split haritasında oynuyoruz. Bin izlen.
Yok amına.
Gölge çıkıyor.
Ah!
Görüş kısıtlanıyor.
Gelmeyin lan.
Baksana.
Ya abi.
Geri oyna, geri oyna.
doksan Sage.
Lan sen de vuramadıysan biz öldük.
Sal gelsinler.
Lan geliyorlar. C T gelmiş.
Tamam, force'ladım.
Aa bura çok güzel olmuş lan. Kutu falan gelmiş. Ananı avradını. Oha haritaya bak. Üf. Tamam tamam. Kaybetsen de kazansan da atacağım bunu bu. <laughs> Aa geliyorlar.
Merhabalar.
Ha gelmişler.
Yardım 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 yardım.
Lan yardım edin bana.
Girdiler mi?
Sage sızdı.
Arka. Bir canı var.
Sage sızdı kanka, gösterme.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Garaj, last garaj.
Belliydi yani.
Al kanka bu jette bir altlık var ya.
Ya moral bozmayalım, hadi hadi hadi. Alacağız. Helal be sana.
Dolduruyorum.
O, o ne oğlum?
Bir düşman kaldı.
O niye bana döndü ya?
İleri.
Salaka gelsinler.
Adamlar rampa.
Ay amına
Ben sizin için smoke atmaya çalışıyorum.
Biri gitti. Görüş kısıtlanıyor.
La abi şu jeti reportlayın.
Senin için.
Üç kişi bakıyor, ne oluyor lan?
Kaçış yok.
Görevin daha bitmedi.
Kalk yerine yat.
Onları gördüm. Bir anda olsa.
Dolduruyorum.
Bir iki geçti. Yakın kuruyor
Kurdu bombayı, kurdu bombayı.
Spike yerleştirildi.
Bir canavar, bir canavar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın lan hadi.
Buradan pikleyince gösterecek bak, izle de bak. Sage'e pikleyince gösterecek adam.
Bir düşman kaldı.
Sahtekar öldü.
Lan yerini biliyorum git.
Abi bu okları... Sal beni be.
Helal lan.
Görüş kısıtlanıyor. Dikkat dikkat.
Gel sana geliyor.
Bir düşman kaldı.
Jett base'deydi. Jett burada.
İyi uykular.
A P düştü. E, su geldi. Ya mid'e bakan yok mu?
Kanka burada da var. Hadi be oğlum yardım et artık.
Bağırma lan milletin içinde.
Ananı s- Jett gibi.
Biz de doğru gitsin bu hayatta ya.
Hadi bakalım.
Var ya buradan comeback atarsak yılın comeback'i. Sola yine burada kanka.
Duvar kuruldu.
Kur.
Kanka hile bu. Kanka hile bu.
Nerede?
Spike bende. Görüş kısıtlanıyor.
Kanka hile bu da smoke kanka smoke vurdu.
Spike yerinde.
Birini gördüm.
Geçti şurada şurada.
Birini gördüm.
Oğlum nereye kurduk, nereye gidiyoruz?
Düşman görüldü.
Bir düşman
Gelemiyorum.
Helal.
Helal sana. Bura genişledi mi?
Burası.
Smokelayacağım.
Hayır Ghost orada.
Gölge çıkıyor.
Görüş kısıtlanıyor. Acıdı mı?
Bir kişi daha var sol tarafta.
Geldim.
Şu sol karşıda.
İp geldi.
İki adam var, iki adam var, iki adam var. Dön dön.
Ne yapıyorsun?
Kanka plantle.
Spike yerinde.
Korktum ama.
Geldi Raze gitti.
Eğlence bitti.
Jett göster bana heal
Kanka bir can, bir can.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Pardon.
At belanı. Çık YouTube'a.
Heh be, satamadım.
Görüş kısıtlanıyor.
Klip klip al. Cage atıyorum sağa.
Bariyer kuruldu. Görüş kısıtlanıyor.
Silah bak. Arkanız bende. Değil artık.
C T öldü.
Arka geldi.
Heaven bir, Heaven bir.
Arka geldi. Manyak zaten sonra.
Yük kalmadı ki.
Güzel çaldı.
Eyvallah.
Kanka rush'lama bakın, silah düşürmeyin.
Takım on iki olmaz
Bakın.
Yük kalmadı ki.
Ben düşürebilirim.
Beyler,
Benim silahım şey kötü ya.
Heaven'dan atladı.
Aşağı kadar.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Burada burada.
Onu da ben alayım.
Zavallı.
Öldü.
Helal.
Oha ya oha Geyser amına.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Düşman yerde.
Beni kaldırıyor bir de.
Cehennem geliyor. Burası.
Sage de orada ya.
Ya yüz yirmi yiyor bu adam her seferinde benden.
Aynen kanks manks aynen.
Yerde kal.
Jett Heaven yüz yirmi.
Jett'e giriyorum.
Ha, Sage
Jett ölmedi mi? Ha.
Sage Sage.
Ya üf. Nereden görüyorsun sen? Kevin iki.
Heaven iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha gördün mü?
Aşağı atladı, sağ altta.
Ne? O neydi?
Aga, hani iki Heaven'dı? Baksana adam şeyden geliyor.
Dikkat dikkat.
Böyle haritanın ben
Kanka V P N'siz gir giremezsiniz videoya artık.
Harbiden.
Yaş sınırı geldi, yaş sınırı.
Ya harita güzel de biz oynayamadık sanki.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım? Gülme oğlum şerefsiz.
Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ee, maalesef kaybettik ama size Split haritasını ve Jett'i göstermek için bu videoyu attım. Yine elimden geldiğince güzel bir video ortaya çıkarmaya çalıştım. Ee, editlerle, montajlarla. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diye hoşça kalın. Esenlikle kalın. Görüşürüz. Bay bay.